Melih Gökçek ne diyor? Türkiye'de özellikle FETÖ'cülükte suçlanacak son iki kişiden biriyim. Birincisi Sayın Cumhurbaşkanım, ikincisi de ben. Bu aslında ben, e, tabii tevil olacak e, ama e, bu e, bir mesaj. Yani beni e, Melih Gökçek orada ifade veriyorsa, dolayısıyla bir anlamda e, bir kalkanın, ...koruyuculuğun kalkmış olduğunu, en azından geçici de olsa kalkmış olduğunu görüyoruz. Ve o da diyor ki, iki kişi var, birisi Cumhurbaşkanı, birisi ben. Yani ben FETÖ'cülükte suçlanırsam Cumhurbaşkanı da suçlanır Sonucunu buradan çıkartmak bence çok basit bir mantık işlemi olur. Ee, ama e, ellerinde imkan olsa beni bir kaşık suda boğarlar diyor Buradaki varları, kendisini varları daha genişletmek gerekiyor. Yani kendisine yönelik olayı genelleştirme eğilimi var bende ve bunda da haksız sayılmaz.